Evet arkadaşlar, bugün sizlere Point Blank'te en çok kullanılan e, makrolardan olan pompalı, sniper ve tepmeme makrolarını göstereceğim. G üç yüz ve G üç yüz S mouse'ları için. <clears throat> Daha sonra isterseniz BLOODY ve A dört Tech için de, yani bilgim var, onlar için yapamayan varsa anlatabilirim. Her neyse, e, <clears throat> kusura bakmayın, biraz boğazım rahatsız. Yüklediğinizde ön yazılım bu ekran geliyor. Burada küçük mouse'a basın. Daha sonra buradan profili eklememiz lazım oyunu. Artıya bastığınız zaman Point Blank'i işte nereye kurduysanız artık siz oradan seçin şöyle. Nereye kurdum lan ben? Heh. Buradan Launcher, Open, işte sallayın isimlerini, çok artık uğraşmıyorum. Tamam deyin, geldi buraya profil. Mouse boş. Her profil için üç tane mouse profili var ekstra. Bunları istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bunlara istediğiniz rengi verebilirsiniz. En iyisi. Daha sonra e, pompalı makrosuyla başlayalım. Makro yapmak için komutların yanındaki artıya basıyoruz. Çoklu tuş. E, işte tavsiyem e, pompalı, yani benim yaptığım şahsen öyle pompalı ve sniper'ı ben tek makroda kullanıyorum. Kesinlikle daha iyi. İsteyen olursa daha sonradan zoom shot şeklinde söyleyebilirim. Her neyse, kayda başlıyoruz. üç, bir deyin klavyeden. Bırakın. Sağ tuş, fare olayı ekle. Tıkla. Daha sonra her şeyin arasına gecikme ekleyin. Bir tane de en sona gecikme ekleyin. Evet. Bütün gecikmeleri on altı yapın. Bu e, sekiz yapan var. otuza kadar yapan var. Şahsen benim bilgisayar on altıda iyi çalışıyor artık. Siz kendi durumunuza göre bilgisayarınızın yaparsınız ama ortalama işte on beş on sekiz arasıdır. Normal. Daha sonra tekrarlama seçeneği yapmanıza hiç gerek yok. Bunları hiç ellemeyin. Ekle diyelim. Daha sonra işte tepmeme makrosunu yapalım. Tepmeme makrosunu hiç bunu kayıt kullanmıyoruz. Direkt sol düğmeye tıkla. Sol düğmeye tıklıyoruz. İki defa yapmanız yeterli olacaktır. Diğer videolarda otuz otuz beş defa yapın diyor. Kesinlikle hiçbir işe yaramıyor. Bunu garanti edebilirim. Daha sonra bu aralıkların hepsini bir yapın. Buraya gelin. Basılı iken deyin. Bir yapın.
Ki evet. Eklediğim geldi. Kapatalım. Şimdi kısaca oyunda göstereceğim az sonra. Tutup böyle sürükleyin. Bunu da buraya koyalım. Bunları kaldıralım. Bana sonra çok rahatsızlık veriyor bunlar. Evet. Daha sonra buraya gelin. Varsayılan olarak ayarla. Kalıcı olarak ayarla. Kaydet deyin. Daha sonra oyunda görüşelim. Evet arkadaşlar, hemen şuradan başlayalım. İlk sniper göstereceğim. Sonra pompalı ve taarruzda göstereceğim sırasıyla. Yani işte taarruz dedim anlayın, tepmeme. Bilgisayar hem video hem oyun olduğu için kasıyor yavaştan. Evet. Şimdi e, bu pompalı makrosunu hatırladığım kadarıyla sol ön tuşa almıştık. Pompalı ve sniper diye. Sniper'da olay şu: yakınlaştırın. Pompalı ve snap makronuza bastığınız anda hedefe gidiyor ve silah geri geldi şu şekilde. Hemen bir tane daha bot var. Ki her neyse, bot kalmamış işte bu şekilde. Daha sonra aynı şekilde pompalı makrosunu da göstereceğim. E, pompalı makrosunda hızlı silah değiştirmeyi kullanmanızı tavsiye ederim. Onsuz işte. Yani İlla ki işe yarar ama işte serilik bu. Normalde de böyle. Makroda bu şekilde. Şimdi de tepmemeyi gösterelim. Anlamayan olursa daha sonra TeamViewer'dan sizlere yardımcı olabilirim arkadaşlar. Normal vuruşlar, şu önce şu çizgide güzel göstereyim. Dikkat bakın. Ha, oyundan çıkmışız ha. Şu bot arkadaş bir gitse. Basıyoruz. Evet, bu normal vuruş. Bu yakınlaştırınca normal vuruş. Şimdi şu geberesici. Şu da bizim makromuz. Yine gelsek. Heh, bu bizim makrolu atışımız. Gördüğünüz gibi bütün mermileri aynı noktaya atıyoruz şu şekilde. Aşağı yukarı aynı noktaya. Bir öncekine göre fark gözle görülür derecede fazla. Bu da yakından atış. Sadece yukarı doğru bir miktar tepme var. O da her zaman değil tabi. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ki zaten az önce gösterdiğim tepmeden fazlası olursa hile olur. Başka bir şey olmaz. İyi oyunlar arkadaşlar.